Esselamu Aleyküm. Bugünkü dersimde MATLAB programlama komutlarına bakacağız.
So far, execute commands in order from beginning to end. But
Şimdi şu komutlar nedir? Execute komutlardır. Yani sırasıyla yapılacak işlemlerdir. X'i 9 olarak ata, x'in karekökünü hesapla ve x x sqrt diye hafızaya kaydet. Sonra x square, x'in karesini hesaplayıp onu da x square diye kaydet.
what if you only wanted to calculate the square root if x is positive? You could take out this line when x is negative, but then you'd need to add it back when x is positive. Instead, the code itself can determine if x is positive and behave accordingly.
Yani biz şimdi sadece x pozitif ya da negatif olabilir. Biz bu işlemi sadece x pozitifse bunu yaptırmak istiyoruz. O zaman bu işlemi nasıl yaptıracağız? If end yapısıyla.
Now, if x is positive, this condition is true and all the code will be run. And if x is negative, then the condition is false and this line of code is skipped.
Yani şurada if end arasında 3 satır sadece if x pozitif olduğu zaman yapılıyor.
This if statement is one way you can control the flow of your program.
Programın akışını kontrol etmek için kullandığımız yapılardan en önemlilerinden, en basitlerinden bir tanesi if end yapısıdır.
If else blocks execute just one section of code from two options.
Diğer bir gelişmiş versiyonu if'in if else yapısı. Yani if x sıfırdan büyükse bunu yap, değilse x square root'u sıfır olarak kaydet.
Or more.
Ya da istediğimiz kadar else if araya ekleyebiliriz.
Sometimes, instead of skipping code, you want to repeat a set of commands multiple times. If you start copying, pasting, and modifying your code, well, it's probably time to use a loop. The most common kind of loop is a for loop,
Diğer bir yapı kodlamada kullandığımız for end yapısı. Bunlar hep diğer programlama dillerinde olduğu için benziyor yapısı. Sadece şeyi biraz değişik. Mesela for'da burada bir liste tanımlıyoruz. Bu listenin her bir elemanı için bu döngü yapılıyor. Yani x 1'den 5'e kadar tam sayılar tanımlıyoruz. Dolayısıyla 5 defa yapılıyor. İster x'i burada kullanın, ister kullanmayın içerisinde.
which uses the for keyword.
Eğer kullanılırsa x 1'den 5'e kadar sırayla kullanılır. Kullanılmazsa sadece 5 defa yapmasını sağlar.
The block of code within the loop will be repeated multiple times.
Bir de burada çoğu program dilinde süslü parantez var. Temel dillerde işte C gibi ama Fortran gibi, özür dilerim, Python gibi, MATLAB gibi dillerde for end'le, for'la başlıyor. For'un satırında diziyi tanımlıyoruz, listeyi. End'le de o döngüyü bitiriyoruz. Süslü parantez yerine end kullanıyoruz.
In the first pass of this loop, the value of x is 1.
In the second pass of the loop, the value of x is 2, and so on.
Her döngüde x 1'den başlayıp 5'e kadar artarak değişiyor ve 5 defa yapılmış oluyor.
In each pass, x changes value, stepping through each value in this vector. Once x gets to the last value, the loop executes one last time with the final value and then moves on.
Print yerine de işte printf yerine ya da display kullanıyoruz.
If your code is very simple, like just calculating the square of a bunch of numbers, you probably don't need to use a for loop. Remember that MATLAB works with arrays naturally, so you can use MATLAB's
Yapılacak işlem çok basitse for loop'u kullanmasak da olur. Çünkü zaten bu listeyi tanımladığımız zaman, bu diziyi tanımladığımız zaman direkt bir dot işlemi yaparak, dot multiplication'la, element wise işlemi yaparak yeni bir listeyi tek satırla tanımlayabiliyoruz. Yani x 1'den 5'e kadar sayılarsa x square eşittir x dot cap 2 dediğimiz zaman, yani x üzeri 2 dediğimiz zaman x'in bütün elemanlarının karesini hesaplayıp yine 5 elemandan oluşan yeni bir liste, yeni bir array bizim için oluşturuyor.
array capabilities to write clean code without having to use a loop. For cases when it's not so simple, for loops give you a way to repeat a set of tasks across collections of data.
Evet, şimdi decision branching, yani hangi işlemi yapacağız? Birkaç tane ihtimal söz konusu, hangisini yapalım? Bunun için if'i kullanıyoruz. If'in uygulamalarına girip bakalım. Şimdi diyor ki şurayı bir çalıştıralım. Ctrl Shift Enter dedik. Birinci section tamam. İkinci section'da çalıştıralım. Burada bizden bir şey istemiyor. Otomatik olarak rand diyor. 0 ve 1 elemanları için do plot. This code creates a random number to test if the if statement. Şurayı tam anlayamadım. Şu ne iş yaptığını. Random integer'da ha 0'a 1'lik bir random integer. Şunu tek başına bir çalıştırayım. Yani o kodun ne işi yaptığını anlamak istiyorsak şöyle yapalım. Sağ tıkladım. Help randi dedim. Ne iş yaptığını anlayacağım. Şöyle bir şey yaptı aslında. Example'a gelelim. İki tane şey var. Ha, yok, onu değil. Bir tane array koymuş. Sıfıra birlik bir array koymuş. Şöyle.
Evaluate diyeceğiz. Mesela şurası 0'a 5'lik yapalım. Değişimi görelim. Çok anlayamadım burayı ama 2 diyelim. 0 diyelim. Do plot 0'a 5. Şuradan bakalım do plot'un içinde ne var? 1 çarpı 1 double bir sayıdır demiş ve değeri de 1'dir demiş. Belki ileride kullanınca anlayabiliriz. Bakalım. Modify the script so that the plotting code on lines 5 to 8 are executed only when do plot is 1. He. Yani do plot, ha, tamam pardon. Şimdi randi yani random integer tespit et. Bu sadece şu ihtimallerden birisi olsun diyor. Yani 0 ya da 1 olabilir. Her çalıştırdığımda ya 0 ya 1 olacak o zaman. Random olarak tanımlıyoruz ya, bak random diyelim. Bakalım 0 çıkacak mı? Evet, çıktı. Tamam. Do plot yani plot yapılacak mı yapılmayacak mı? Load data, datayı yükledik. Buradan birinci kolonu, bütün satırları ama sadece birinci kolonu density diye çektik. Ayrı bir vektör oluşturduk. Plot density dedik. Density'yi çizdirdik. Biz herhangi x eksenine bir değer vermediğimiz için sadece y eksenine sırayla 1, 2, 3, 4, 5 çizdim. Sonra title dedik. Şuraya bir title yazdırdık. Şöyle biraz büyüteyim şurayı. Title dedik. Üstte title yazdırdık. X tick labels dedik. Şu X tick labels çok güzel. Yani Y label demek şuraya label yazdırıyoruz. X label demek şuraya label yazdırıyoruz bir tane. X tick labels demek 7 tane değişkenimiz var ya, o 7 tane değişkenimize 7 tane değişkenimizin ismini yazdırıyoruz şurada. X tick labels. Bak şuradan yine help'e bakalım. Daha önce hiç kullanmamıştık komutu. X tick labels. Şimdi bunları nereden almış? X tick label'ları. Elementin içinden almış. Yani element diye bir tablo var. O tablodan bunları almış. X tick labels'lar almış. Şimdi bakalım o tabloya. Bak X tick labels x0, x5, x10'dur demiş.
Ya da şöyle de yapabiliriz. Mesela elemente bakalım. Elemente workspace'ten bakalım. Çift tık yaptım. Ha, elementin elemanları zaten 1'den 7'ye kadar bunlarmış. Yani 7 elemanlı bir tablo. Sonra mesela şöyle yapıyorum bakın. Lityumun üstüne tık tık yapıyorum. Birinci elemanın üstüne. Açılmadı bir şey. Tamam. Run selection diyelim. Run selection var mıydı? Yani element dediği sadece 7 tane elemanın ismiymiş. O 7 tane elemanı alıyor. X tick labels olarak grafiğe yerleştiriyor. Y label. Y label'da şurayı yazdı. Şurayı yazmış bakın şöyle. Mesela biz buraya cap diye yazdık ama bu buraya yazarken nasıl yazmış? Normal üzerine koymuş yani. Güzel. Sonra diyor ki modify the script so that the plotting code on lines 5 to 8 are executed only when do plot is 1. Şimdi plot the codes on line, yani 5 ile 8 arasındaki, şimdi 5 şurası, 8 burası. Buraya öyle bir şey yaz ki diyor. Do plot if do plot neyse 1 ise yapılsın burası diyor. If do plot büyüktür. Zaten 0 ile 1 olacak ya zaten. Büyüktür diyebilirsiniz. Büyüktür 0 diyebilirsiniz. Ya da eşit eşit eşittir 1 diyebiliriz. If eşit eşit şöyle. 1. Burayı sadece o durumda yapsın diyoruz ve end diyoruz. Şurayı görselleştirme amacıyla şu şekilde sağa çekebiliriz. Şimdi ne yapacak? Do plot'a bakacak. Bazen 0 bazen 1 çıkacak burası. Random çünkü. 1 olduğunda yapacak bu 5 ile 8 arasını. Şimdi diyor ki if do plot mu demek istediniz? P'yi büyük mü yazmak istediniz diyor. Evet, biz P'yi yanlış küçük yazdık. Sağ olsun bizi uyardı. Çünkü burada bakın büyük tanımlanmış. Submit diyelim tekrar. Doğru çalıştırdı. Kızım azıcık şöyle dur da ben göremiyorum ekran çiçeği. Heh.
Şimdi further task 2'de de ne yapın diyor. Task 1'i yaptık. You may want to execute some other code if the condition is not met. To do this, you can use the else keyword as shown. Yani do plot sağlandığında bunu yap dedik ya, sağlanmadığında da şunu yap diyebilirsiniz diyor. Modify the script so that when the if condition is not satisfied, the following line of code is executed. Şimdi şartlar sağlanmadığında da ekrana şunu yazdırın diyor. Yazdıralım. Şimdi buraya ne diyeceğiz o zaman? Else diyeceğiz. Yani if condition sağlandığında burayı yapacak, sağlanmadığında burayı yapacak. Şimdi komple run edelim. Bir daha run edelim. Bakın şimdi condition sağlanmadı do plot. Bunu yazdırdı. Ne yazdırmış? Display. Şimdi display komutu verdik. Çok güzel. Bak bu çok güzel bir özellik MATLAB'da. Element dediğimiz değişken 7 elemanlı olduğu için display komutunu 7 kere çalıştırdı. Yani display tek bir komuttur. Ama içine koyduğumuz değişken 7'li bir liste olduğu için o listedeki tüm elemanlar için ayrı ayrı o komut çalışıyor. Evet. Yani kodlamayı oldukça basit ve hızlı hale getirmiş MATLAB gerçekten güzel. Further practice'e gelelim. Try adding a do display to toggle if the densities are displayed. Add this condition by replacing the else block with an else if. What happens when do plot and do display both equal 1? What happens when they both equal 0? When only the display are equal or equals 1. Ha, peş peşe dene diyor. Onu yaptık zaten. Yani run de do display 1 çıktığı zaman plot şey do plot 1 çıktığı zaman plot yapılıyor. Do plot 0 çıktığı zaman random olarak hesaplanıyor ya. 0 çıktığında da plot değil, liste yazdırılıyor.
Şimdi for loops'a gelelim. For loops'ta da hemen şuraya Ctrl Shift Enter, Ctrl Shift Enter, data density yükledik. Bir tane plot yaptırdı. Plot'ta ne yaptı? IDX'i çiz. IDX dediği nedir? Nerede tanımladık IDX'i? IDX. IDX. For IDX. Loop counter'mış. Yani loop counter olarak kullanılıyor. Ama biz kullanmadık. Yani biz kullanacağız. Tamam. Çünkü IDX burada henüz daha tanımlanmamış ya. Şimdi mesela örnekte şurada bak diyor. C burada 1'den 3'e kadar değişir. 1, 2, 3. Ekrana 1, 2, 3 yazdırılır. Şimdi kodda şöyle bir şey yap diyor. Wrap diyor. Yani paket için al diyor. Nasıl bir paket için al diyor. 4 ile 7'yi paket için al. Ha, şuraya bir paket yapacağız. Şuraya bir paketin başlangıcı. Diyeceğiz ki bunu 7 kere yap diyeceğiz. Ve sayaç olarak da IDX'i kullan diyor. O zaman 1'den 7'ye kadar diyebiliriz mesela. Yaptık. Tabii paketin sonunda mutlaka süslü parantezi kapatmak gibi diğer program dillerinde end yazıyoruz. Şimdi birden başlasın ve hepsinde birer birer artsın diyor ve 7 kere yapsın diyor. İşte 1 ile 7'ye kadar yapmış olduk o zaman. Submit diyelim. Şöyle gördüğünüz gibi grafik çizildi. Problem yok. Ama şunun okunabilirliği açısından readability şöyle yapmakta fayda var diye düşünüyorum. Next. Şimdi biz burada density'yi gösterdik ya. Density'nin 7 tane olduğunu biliyoruz. Bilmeseydik ne yapacaktık? O zaman şunun aynısını alırız. Bunu otomatik olarak yaptırmak için density IDX length komutunu kullanacağız. Uzunluk. 7 değil de 7'nin uzunluğu diyeceğiz. Length. O zaman bu her zaman kullanabileceğimiz standart bir kod olmuş oluyor. Length dediğimiz zaman o listenin uzunluğunu kullanmış oluyoruz. Birden başla uzunluğu kadar. Mesela 5 tane elemanı varsa 5 oluyor. İstersen birden başlatmayabiliriz de tabii ki. Şimdi run section diyelim. Bakın aynısını burada da yaptık.
Şimdi burada id eksi 2'den başlatsaydık mesela şunu çizmeyecekti, şu elemanı çizmeyecekti. Direkt 2'den başlatacaktı. Gayet güzel. End de diyebiliriz. End deyince de direkt 7'yi kullanır. Bir hesaplama yine yapar burada. Length de diyebiliriz ama length daha geniş çaplı kullanılabilecek bir komut. Evet, şimdi bir final projesi yaptırıyor. O bizim zaten 20 dakikamız olmuş.
You can learn
Bu final projesi için diğer bir video açacağım inşallah. Selametle kalın. 4,5 yaşında Zeynep Meryem doktora eğitimimde arkadaşlık ediyor bana. El salla Meryem.